Bir kediyi, evde tutmanın kötü ruhları veya cinleri uzak tuttuğuna dair, uzun süredir devam eden bir inanç var. Ama bu gerçekten işe yarıyor mu? Bazı insanlar evde bir cin varsa, kedinin onu hissedebileceğine ve garip davranmaya başlayacağına, hatta ortadan kaybolacağına inanıyor. Diğerleri, evde bir cin varsa, kedinin onu uzak tutabileceğine ve aileyi koruyabileceğine inanıyor. Bununla birlikte, kedilerin yırtıcı oldukları ve bir şeylerin yolunda gitmediğini hissedebildikleri düşünülürse, evdeki cinleri tespit etmeye yardımcı olmaları mantıklı olabilir. Bir evde kedi varsa, cin giremez diye yaygın bir inanış vardır. Bu inanç, muhtemelen kedilerin kötü ruhları kovabildiğinin bilinmesinden kaynaklanmaktadır. Bu iddiayı destekleyecek hiçbir bilimsel kanıt bulunmamakla birlikte, araştırılması ilginç bir konudur. Bu fenomen için olası bir açıklama, kedilerin bir şeylerin yanlış olduğunu hissedebilmeleri ve buna göre hareket etmeleridir. İnsanların göremediği şeyleri görebilir veya koklayabilirler ve bu da evlerini kötü ruhlardan korumalarını sağlar. Evde kedisi olanlar iyi bilir, kimi zaman kediniz alakasız bir yere odaklanır ve sanki orada, sizin görmediğiniz bir şeyle iletişim halinde gibidir. Olmayan bir şeyin peşinde koşmalar, ortada hiçbir şey yokken saklanmaları falan, kabul edelim kediler gerçekten garip canlılardır. İşin spiritüel boyutuna girdiğimizde, kedilerin tarih boyunca ruhsal çalışmalarda yer alan, en önemli hayvanlar olduğunu görüyoruz. Çünkü binlerce yıldır, günümüze kadar gelen yaygın bir inanışa göre, dördüncü boyutun varlıkları arasındaki perde, biz insanlarda olduğu gibi kedilerde bulunmamakta. Bir başka ihtimal de, bir kedinin varlığının cinleri gerçekten uzak tutmasıdır. Bu fikri destekleyen bazı anekdotsal kanıtlar var. Örneğin bir kadın, kedisinin her zaman kapı eşiğinde oturduğunu ve eve kimsenin girmesini engellediğini bildirmiştir. Birçok insan, kedilerin şişeye sıkışıp kalacağı için, cinlerin kedili evlere girmediğine inanır. Bununla birlikte bazıları, eğer kedi iyi huyluysa ve mobilyayı çizmiyor veya zarar vermiyorsa, cin eve bir kedi arkadaşıyla girmeyi seçebileceğine inanıyor. Henüz kanıtlanmadığı için, bu sorunun kesin bir cevabı yok. Bazıları, içinde kedi olan bir eve bir cin giremeyeceğine inanırken, diğerleri, cinin kedinin etrafından dolaşacağına inanır.
Yine de diğerleri, cinin aslında eve kediden gireceğine inanıyor. Bu henüz test edilmediği için, kimse ne olacağını kesin olarak bilmiyor. Evinizde bir kediniz varsa, bir cin girmeyeceğine dair yaygın bir inanç var. Bazıları, bunun kedilerin çevik olması ve herhangi bir alana girebilmesi nedeniyle olduğunu söylüyor. Bu nedenle cin, bir kedi arkadaşıyla yaşıyorsa, kişinin ruhunu alamayacağını biliyor. Diğerleri, bir kedinin varlığının, cinin tamamen girmesini engellediğine inanır. İslam'da cinler ateşten yapılmış, manevi varlıklardır. Kur'an'da ve İslam folklorunda, sık sık bahsedilir. Bazı insanlar, cinlerin bir kedi aracılığıyla eve girebileceğine inanır ve bu nedenle geceleri kedileri evinize sokmamalısınız. Bazıları, geceleri dudaklarını yalayan bir kedi görürseniz, bunun nedeni, cinlerin uykularında çocuklarınızın kanını tatmasıdır. Diğer insanlar, bu inancın hiçbir gerçekliği olmadığını ve kedilerin sadece susadıkları veya dişlerine bir şey takıldığı için, dudaklarını yaladığını söylüyorlar. Kediler, yüzyıllardır evcil hayvan olarak beslenmiştir ve cinlerin evlere girmesine izin verdiklerine dair, hiçbir kanıt yoktur. Cinlerin, bir eve kedi aracılığıyla girmesi mümkün olsa da, bunun gerçekten doğru olduğuna dair, somut bir kanıt yoktur. Bunun neden olduğunu, kimse tam olarak bilmiyor, ancak dikkate alınması gereken ilginç bir konu. Batıl inancınız varsa, her ihtimale karşı, bir kediyi etrafta tutmaya değer olabilir. Bir kediye sahip olmanın en büyük faydalarından biri, stres ve kaygıyı azaltmaya yardımcı olmalarıdır. Minnesota Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, kedileri okşayan veya on dakika boyunca bakıp izleyen kişilerin, daha sonra stres hormonu kortizol düzeylerinin, yapmayanlara göre önemli ölçüde, daha düşük olduğunu buldu. Genel olarak, evcil hayvanların ruh sağlığı üzerinde olumlu etkileri olduğu gösterilmiştir. Ancak kediler az bakım gerektiren ve tipik olarak bağımsız yaratıklar oldukları için, özellikle faydalı olabilir.